Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Elmas. Bugün sizlerle çok nefis, çok harika bir pilav tarifi paylaşacağım. Yemelere doyamadık. Yiyen bir tabak daha istedi arkadaşlar. Şimdi tarifimize geçelim. İlk önce tavamıza sıvı yağ koyalım. Ardından üç yüz gram kadar tavuk göğsü kuşbaşı şeklinde doğranmış. Tavamızda soteleyelim yağda güzelce. İyice soteleyelim arkadaşlar karıştırarak. Tavuğumuzu soteledikten sonra iki adet yeşil biber ince ince doğranmış, bir adet kırmızı biber, orta boy kuru soğan ilave edelim. İyice karıştırarak tekrardan sotelemeye devam edelim. İyice soteledikten sonra yarım yemek kaşığı salçamızı ilave edelim. İsteyen biber salçası da ekleyebilir arkadaşlar. Ben sadece domates salçası kullandım. Güzelce kavuralım bu şekilde. Biberlerimiz yumuşamaya başladıktan sonra bir su bardağı arpa şehriyeyi ilave edelim. Arpa şehriyeyi ekledikten sonra kısık ateşte tekrardan bir iki dakika kadar kavuralım. Tuzumuzu eklemeyi unutmayalım. Ben yaklaşık bir buçuk çay kaşığı tuz kullandım. Siz de kontrollü olarak atabilirsiniz tuzunuzu. Arpa şehriyeyi de iyice kavurduktan sonra iki su bardağı su ilave edelim arkadaşlar. Dilerseniz tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Ben normal ılık su kullandım.
Tadı gayet nefis oldu. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına benim için bir kalp bırakın lütfen. Tenceremizin kapağı kapalı şekilde suyunu hafif çekene kadar pişirelim arkadaşlar. Ara ara kontrol edelim ki dibi tutmasın. Şu an benim pilavım pişti. Altını kapattım ve bir tur karıştırdım. Sonrasında demlemeye bırakacağım. Pilavımız tane tane oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu tarifim bu kadar arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimi takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın.